Yeni yıla Avrupa'da girmek istiyorum. Ne yapmalıyım?
Tamam. Şu anda yapabileceğin en doğru hareket Danimarka, İsveç, Norveç veya Finlandiya'dan vize başvurusu yapmak. Bunun dışında herhangi başka bir ülkeyi beklersen kesinlikle yılbaşına Avrupa'da giremezsin. En fazla tavsiye edeceğim Danimarka veya İsveç. Bunun sebebi de Stockholm, İsveç başkenti ve Danimarka'da Kopenhag biliyorsunuz. En fazla gezilip görülmesi gereken şehirler arasında İskandinav ülkelerinde. Ortalama on beş ila yirmi gün süren vize onay süreci şu anda okulların ara tatil dönemi ve Christmas New Year dönemlerinden dolayı inanılmaz bir yoğunluk var ve Dışişleri Bakanlıklarında bahsedilen ortalama onay süreci altmış gün. Yani şu anda Danimarka ve, e, İsveç için Ekim'in ilk haftası ve ikinci haftası randevular müsait ve şu anda yapacağınız bir randevu size yeni yılı, hatta Christmas pazarlarını görme şansını verir.